Atlarda en büyük problem tendinit problemidir. Özellikle kaval kemiğinin arka tarafındaki süperfisiyel tendon ve deep dijital tendon, yani derin tendon yırtıklarına çok sık rastlanır. Atlı sporlarda daha çok derin tendon etkilenmekte. Hipodromlarda, yani hız yarışlarında da süperfisiyel tendon etkilenmekte. Bu atın iki tendonunda da bir at sahibi gönderdi bu videoyu. İki tendonunda da bir şişme ve ağrı gözlemlenmiş. Özellikle sol tendon akut, yani ağrılı ve ateşli. Sağ tendon kronik, uzun zamandır varmış. Biz buna buz uygulaması, ağrı kesici ve dışarıdan lokal pomatlar önerdik. Düzelmese de ultrasonla muayeneye gideceğiz. Bu çok güzel bir örnek. Bakın, sağ tendonda bir tepki vermiyor. Ama sol tendon akut olduğu için hemen reaksiyon veriyor. İlk görüşüme göre süperfisiyel tendonda bir problem olduğunu düşünüyoruz.